Daha önce hiç saçımı uzatmadım. Çünkü çok üzgünüm ve kızlar üzüldüklerinde saçlarını keserler. Anne bak güçlü kadın oldum ben. <clears throat> Yani çok bir sebebi yok. Sadece kısa saçı kendime daha çok yakıştırıyorum. Hem kullanımı daha kolay. Duş aldıktan sonra sadece havlu ile kurulayıp çıkabiliyorum. Yaz ayında enseme gelen rahatsız edici saç gibi bir derdim yok. Kış ayında rüzgar esse dahi yüzüme gözüme karışmıyor. Kısacası rahat. Anladınız mı? Hani kısacası rahat. Ve 3. sınıfta ilk kez saçımı kesip bu rahatlığı tattıktan sonra geri dönemedim. Yani o zamandan beri hep kısa saç kullandım. Ama Fikri ile çıkmaya başladıktan sonra Fikri saçımı uzatmamı istediğini söyleyip durdu. Bakın, olaya devam etmeden önce söylemek istediğim bir şey var. Saçım kısayken tanıştığım insanlar çoğunlukla saçını uzatsana, hiç saçını uzattın mı, uzun saç sana çok yakışırdı gibi şeyler söylüyor. Ama şunu söyleme izin verin, yakışmıyor. Sonuçta 19 yıldır falan tanıyorum kendimi. Uzun bir süre evet. Hani bu kafada bana ait ya. Tabii bunu anlatabilirsen. Çünkü genelde saçımla alakalı senaryo hep aynı. Saçını uzat diyorlar. Ben yakışmadığını söylüyorum. Onlar denememi söylüyor. Ben uzatıyorum. Kınık kısayken daha iyiydi. Hadi canım, öyle miydi? Her uzat dediğinde bunu dememiştim bile kesinlikle. Evet. Ve Fikri ile de aynısı olacağı belliydi. Çünkü dediğim gibi Fikri saçımı uzatmamı istediğini söyleyip durdu. Ben de oflaya puflaya söz veremesem de denerim dedim. Denedim de neredeyse omzuma kadar uzadı. Ama yeter. 7 ay oldu ve artık dayanamıyorum. Fikri, ben saçımı kestirmeye karar verdim.
Ya hayır.
Evet, YouTuber'da olsam tramvaya binersin.
<laughs> Hiçbir şey demiyor değil mi böyle?
Ne?
Hiçbir şey diyemiyorsun ama.
Sen benden kaldın vlog çek.
Kendi videoların gibi olmuyor. <laughs> Gidiyor. <laughs> Gidiyor. Neyse, bugünlük bu kadar arkadaşlık yeter. Ben de gidiyorum. Açıklamalarda zaten var bir şeyler, tıklarsınız. Gidiyorum şimdi, bitti, bay bay.